Evet arkadaşlar, kalecilik performansımı izleyin. O zaman haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. O sırada topumuz Abibas.
Yalnız bunun da oynamayacağız. Şu topa iyice bakın bakın, bu benim topum. Hemen cebime koyayım. Asıl topumuz. Arkadaşlar siz bunu bırakın Allah aşkına, bu ne ya?
Ne? O zaman
He, modu açıyor, modu açıyor.
Thibaut De Gea modumu açıyorum.
Thibaut De Gea kim ya?
Thibaut Courtois ve David De Gea'nın birleşimi.
Thibaut De Gea yapmış. Al işte Thibaut De Gea yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar açılıyor yani. Böyle açsam kaleci olur mu yani? Hiç siz kalecinin açıldığını gördünüz mü? Bu arada golü çok iyi yedi.
Ben gördüm.
Ben de gördüm yani. Hop. Bu videoda izleyenler benim elimden başka hiçbir şey görmedi. Hadi at. Gol falan değil. Hop. Arkadaşlar ya şov yapıyor. Bak şovmen kaleci.
Az önce şov yapan kimdi?
Gel bakalım. Evet, 5 katmaya çalıştı yani. Gol attım arkadaşlar ama siz orayı görmemişsiniz.
Arkadaşlar meydan okuyorum lan. Sıkıyorsa bu kaleye atsın.
Ben atmıyorum arkadaşlar o kaleye. Ben diğer kaleye atacağım.
<laughs> Hadi lan atabiliyorsan at.
Atamam ki. At. Oğlum nasıl atayım? Gel gel. Hadi hadi şu büyük kaleye ya.
Ne oldu lan?
Büyük kaleye.
Arkadaşlar işte Emeghara.
Enegara diyor.
Bak.
Top beni seviyor. Televizyona seker.
Oo arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kamerayı alayım. Arkadaşlar Mert çok kötü oldu. Arkadaşlar Mert çok kötü oldu. Mert'in kalbi atıyor arkadaşlar. <laughs> Neyse. Videoya devam edelim.
Evet bu arada arkadaşlar Kamil'i beğendiyseniz yoruma Kamil abi deyip
Belki arkadaşlar sonraki bölümlerde PlayStation videosu da gelebilir. Bu da haber olsun, benim eve gidersek PlayStation videosu arkadaşlar.
Oo. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki hafta Cuma gününe,
Bir sonraki hafta değil bu arkadaşlar. 2 hafta sonra.
2 hafta sonra,
2 hafta sonra arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
2 hafta sonra Cuma gününe bekleyin. Orada bir video gelebilir.
PlayStation videosu.
Lan neden söylüyorsun?
Arkadaşlar bakın şimdi röveşata yeteneklerime bakın. Bakın şu ben kaleci.
Son anda.
Elimde.
Ne yapıyor?
Ve arkadaşlarımız, canımız arkadaşlarımız, videomuz bitmiştir. Videomuz bitmiştir. Ver topu. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Sevgiyle kalın.